Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir A T V ekranlarının güzel dizisi Kardeşlerim Dizisi setinden gelen muhteşem set paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Dizimizin başarılı oyuncularından, güzel oyuncu kadrosundan gelen muhteşem set görüntülerini sizler için muhteşem bir video haline getirdik. Umarım yeni dizimizin reytingleri bol olur ve izleyiciler tarafından çok sevilir de biz de yeni yeni fotolarımızı, yeni bölüm fotolarımızdan yepyeni videolar düzenleyip sizler için sunarız. Umarım e, dizimizin güzel görüntülerini siz de beğenirsiniz. Siz de set paylaşımlarımızı beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.